Hadi Gülperi ya.
Ne oldu Barkın? Ne buldun?
Olayın görüntüleri abi. Adam kendini bıçaklamış işte. Abi masum ya.
Nasıl buldun? Kim çekmiş?
Ben değil, Gülperi bulmuş. O da gelecekti ama gecikti herhalde.
Şahitliği kabul edecek mi adam? Görüntüleri desteklemek için.
Yani bir anlaşma yapmışlar, gelecek dedi. O iş tamam yani.
Bilişime yolladın mı? Montaj falan çıkmasın.
Abi biz şunu verelim savcıya. Allah aşkına ya. Onlar değil montaj mı, oynanmış mı? Anlarlar zaten. Çıkaralım abimi, yeter artık ya.
Barkın bir saniye, öyle olmaz.
Abi niye olmasın? Görüntü var işte ya.
Kapısız yerde mi büyüdünüz beyefendi?
Barkın oğlum bir sakin. Çok özür dileriz.
Kusura bakmayın, hayati durum söz konusu. Avukat Kadir Aydın'ın davasıyla ilgili. Bazı yeni görüntüler geçti elimize. Bir inceleyip bize yardım etmenizi rica ediyoruz.
Alo. Bir dakika odama gelir misin?
Ha? Ne oldu, ne dedi savcı?
Bugün bırakıyorlar abimi.
Gerçekten mi?
Erdem abi sen tanıştın mı Gülperi'yle? Günün kahramanı.
Memnun oldum.
Ya.
Ya ben sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum gerçekten. Hakkını nasıl ödeyeceğim? Sayende kurtuldu abim.
Olur mu öyle şey?
Ya ben de gittim o markete ama konuşmak istemediler. Hiçbir şey söylemediler yani. Sen nasıl konuşturdun bilemiyorum.
Ah çok özledim seni.
Ben de seni. Ben de seni. Senin sayende çıktım. Senin inadın azmin olmasa daha hala içerideydim.
Olur mu öyle şey? Ben olmasam birimiz illaki kurtaracaktık seni.
Kızım nasıl? Gördün mü onu?
Gördüm gördüm, gayet iyi. Doktorla da konuştum. Annesi yanında zaten.
Abi geçmiş olsun.
Ne haber aslanım?
Oh ya. Yani birkaç gün sürdü ama kabus gibiydi gerçekten. Allah bir daha göstermesin.
Amin.
Hayırdır abi? Bütün cezaevini biz mi temsil edeceğiz?
Evet. Ama sadece canı yananları, can yakanları değil.
Ha? Taburcu olmuş Artemis. Eve geçiyorlarmış.
Hadi hadi, çok özledim kızımı.
Buyurun.
Ben markete uğrayacağım. Eve giderim sonra. Sonra da Artemis'i görmeye gelirim.
Yardıma geleyim mi?
Yok, gerek yok.
Barkın gelsin.
Sen Artemis'in yanına git. Çocuk seni bekliyordur şimdi.
Nasıl ayrılacağım şimdi senden? Ha? Hiç kolay olmayacak.
Evine hoş geldin. Sağ ol Barkın.
Abi, siz şimdi sevgili falan mısınız?
Şşş. Bak söylememe gerek yok değil mi?
Tamam tamam, kimseye bir şey söyleme ama bana anlatacaksın bak.
Tamam tamam anlatacağım.
Hadi sen Artemis'i benim için öp. Ben bir emniyete gideyim, bir gelişme var mı öğreneyim geleyim.
Oğlum sen de eve git hadi artık. Kaç gündür bak ayrı kaldın çoluktan çocuktan.
Ya tamam, ne olacak Allah Allah. Benim de yeğenim yani sonuçta değil mi?
Hayır hayır git sen eve. Tamam ben hallederim. Konuştum Erdem'le, yollayacak bana ifadeleri, e-mail atacak.
Benim abim ince ince okur o dosyaları, yakalatır onları var ya.
Bunun hesabını soracağım Barkın. Böyle kalmayacak bu. Hadi öp benim için bıdıkları, tamam?
Tamam.